Ama ben sizi şeyde de görmüştüm. Instagram. Şöyle hafif. Güzel görünüyorum o yüzden.
Tamam.
Gayet güzel görünüyorsunuz bence.
Abi bak hele çekme parası alırım ha canım.
Heh.
Şimdi ben onu hesapta görecek miyim?
Senden çok aldım zaten.
Hesapta görecek miyim?
Evet.
İşin
Tamam.
İsim
esprisi abi.
Teşekkür ederim.
neydi?
Canın sağ olsun.
Sedef benim adım.
Sedef Ali benim ismim de. Bir iki kare boydan alabilir miyim?
Buyurun bereket versin.
Tabii ki.
Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Allah razı olsun. Reklamımızı güzel yap abi.
Harika görünüyorsun.
Tamam abi. Biraz
Tamam. Evet. Bir de yakından alacağım.
dayı reklamlar.
Evet. Bakmak ister misiniz?
Teşekkür ederim. Bak. Aa, teşekkür ederim.
Şekilde.
İnanılmaz güzel. Teşekkür ederim. Ay teşekkür ederim.
Rica ederim. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Sayfanız ne ya?
Abi sen beni tanımadın.
Yok abi ben ya.
Tanımadın mı? Senden bol çilek alan benim işte ya.
Tamam abi doğru. Ha geldim buradan aldı.
<laughs>
Kaynana yine götüreceğim dedi.
Aynen aynen.
Aynen abi. Baş tacısın. Bir şeyler ikram edim abime.
Yok teşekkür ederim. Bir iki kare alayım gel sen de.